Merhabalar, yeni bir vloga hoş geldiniz. Biz Ikea'ya geldik. Vural dışarıda, Sude biraz uyuyor. Onu uyandırmasını hiç istemiyorum çünkü çok mızmız oluyor. Ama uyandıracağız artık, yapacak bir şey yok. Hemen inelim arabadan. Araba şimdi iki saniye içinde sıcak olacak. Hamam olacak. Havada ne istediğini bilmiyor zaten. Evet arkadaşlar, içeride <laughs> elimden geldiği kadar birazcık bir şeyler çekmeye çalıştım. Ama birincisi...
Şunu indireyim mi senin için aşkım?
Yok yok indirmiyorum.
Heh.
Birincisi içerisi tıklım tıklım. Abartmıyorum. Bugün günlerden ne?
Perşembe.
Perşembe.
Heh. Geri kalanını sen koyarsın. Ben tek halıya yerleşirim.
Nasıl böyle bir şey olabilir? Perşembe günü niye bu kadar dolu burası? Ama bugün havalar biraz yağmurluydu. O yüzden herhalde insanlar kendini gezmek için bir yer aramışlardır. Ee, alışverişimizi yaptık. Asıl geldiğimiz şeyi almadan geri dönüyoruz. Çünkü kalmamış. Keşke buraya gelmeden önce baksaydık. Çünkü o zaman hiç gelmezdim. Birkaç şey aldım yine de ama e, almasam da olurdu yani. Lazım değildi o kadar acil. Halıdan hariç. Halı zaten lazımdı da. Ama yani dediğim gibi.
Halıyı ama bana çaktırmadan şey yaptın bana ya.
<laughs> Ama yani onu illa bugün almasam da olurdu.
<laughs>
Bir tane şöyle halı aldım. Ee, seksen euroya.
seksen euro.
Çok yumuşak. yüz kırka iki yüz boyu. Böyle bir tane tepsi aldım. Evde küçük tepsi bırakmamışım. <laughs> Atmışım hepsini.
Artık,
Şimdi de küçük tepsi lazımdı.
artık dur bir saniye. Tepsi ne için? Neden aldın?
Türk kahvesi için.
Bana Türk kahvesi yapması için.
Sonra iki tane böyle peçete. Şöyle şu desende. Böyle bir tane e, halı aldım tekrar. E, bu bir euro elli kuruş. Öyle ucuz bir şey yani. Ama çok kullanışlı ve güzel duruyor bence. Bir tane bundan. Sonra altı tane böyle e, yemek masası için tabak altına böyle ne deniliyor? Altlık diyelim. Allah düştü. Düştü düştü. Şöyle iki paket dörtlü set peçete için. Ve bir tane dondurma kaşığı. Bu kadar. Bir de hot dog. Hot dog da almış Vuralcığım. Ben şu arabayı geri götüreyim bari. Başkasına hayır yok şu an. Hayır yok şu an başkalarından.
Burcu. Benim moralim bozuldu.
Benimle uğraşma. Bagajı göster.
Morali bozukmuş. Bu arada <laughs> şimdi bir şey diyeceğim. Şu <laughs> e, <laughs> şu şey var ya, bu.
Evet.
Ben bunu çok sevdim çünkü gıdığımı yok ediyor. <laughs>
Salaksın sen. Gel gıdıklayayım seni. Bak çizdim.
Arabayı çizmiş. Görüyor musunuz? Ulan Vural. Sanki arabayı kapının önünde bulduk. Maşallah yani.
Sanki neydi buldun?
Sanki kapının önünde buldum arabayı. Saat kaç?
Altı yirmi var.
Zaman kısıtlı.
Zaman kısıtlı.
Çok kısıtlı. Her zamanki gibi kısıtlı.
Burcu için uyku var. Ne oluyoruz ya?
Ne yapıyorsun?
Ben de anlamadım.
Kızım yiyor musun aşkım?
Ama şeyini yemedi, sosisini bıraktı.
Ekmeğini mi yiyor sadece? Demin de sırf sosisini istemişti aslında.
Baksana yirmi beşlik kombiden bak. Burası tamamdır. Buldum bunu. Sude bak. Evet, biz şimdi Defne'yi almaya geldik. Burcu şu anda orada yürüyor. Burcu el salla. Gözükmedi. Burcu Defne'yi alıyor. Biz de Sude'yle, Sude Hanım'la merhaba yapıyoruz. Ne yapıyoruz?
Da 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 da.
Defne babaanne hat was.
Aa, biz alışveriş yapmıştık. <laughs> Unuttum. Sude sakın zillere basma. Sakın.
Ich hab für Eis.
Sakın ha sakın.
Babaanne hat das geschenkt. Bunu kalsın arabada.
Hayır.
Bunu bir dahakine anneannenin ya da dışarıda oynamaya gittiğinde onu arabaya
Diese Tüte.
çıkarırsın.
Mama. Ich will
Für Eis?
Ein, ein Essen.
Nein, morgen, okay?
Nein.
<laughs> Hadi gel, kim gelmiş, kim gelmiş, kim gelmiş, kim gelmiş, kim gelmiş, kim gelmiş, kim gelmiş?
Schau mal noch.
Ay. Korktu korktu. <laughs> Motorun sesinden korktu. Oha. Ne kadar gürültülü bir ailesiniz ya. Eve geldiğiniz belli oluyor resmen.
Eins.
Komşular ayağa kalktı.
Baba,
Mine'yi gösterdin mi?
Aa evet, Mina görünüyor mu? Orada mı ki hala? Yok, gitmiş. <laughs> Mina şu camdaydı. Nennen zamanı.
Aklıma hep ne geliyor biliyor musun?
Ne?
Tut şunun ucunu bir de şey var.
<laughs>
Ama baksana tip benzemiyor mu?
Benziyor. <laughs>
Ich will aber noch das.
Nein, nein.
Bastı bile.
Ya şuna bir dikkat edin ya. Jetzt macht die Tür auf.
Sude. Belki adam uyuyor.
Git, başlayacak mı?
Baba. Oh. No, das nicht geht.
Sude.
Mama, halt doch.
Defne durmuş ya. Okay, jetzt kannst du durch. Hadi. Sude bir dişini.
Ja, la, la, Baba, komm. Ja, gleich die Schuhe rein. Bye, bye.
Hadi benimkileri de kaldırın. Verim size.
Hey.
<laughs>
Mama macht Baba Schuhe hoch.
Aa.
Ich nehme an.
Duydun mu Vural?
Nein,
<laughs> Bana diyor ki babamın ayakkabılarını kaldır diyor.
Ich ist stabil.
Sen ona dedin, o bana diyor.
Aferin benim güzel kızıma.
Hadi şimdi turbo çocukları yatırma zamanı. Turbo.
Turbo.
Turbo Sude.
Turbo Sude. Tamam, yarın oynayabilirsin. Onu da dişlerini fırçala.
Mama, kannst du das ja kleben?
Sen bir dişlerini fırçalamaya git ondan sonra. Hadi.
Es klebt.
Oh.
Kannst du auf meiner Nase kleben oder wie?
Burcu şimdi ben sana diyorum bunu elini yıkayacaksın yıkarsan.
Hey, Mami.
Tamam.
Wow, wow.
<laughs>
Evet, trockner'a da
Mama,
Hı hı.
atmayacakmışsın onu.
Mama, ich kann meine Nase sehen.
Alter, halı harbi harbi acayip yumuşak ha.
Bayağı yumuşak.
Ya.
Gerçekten.
Defne anne size halı. Oha, gözünden uyku akıyor.
Ya ya yorulmuştur. Bütün gün gezdi, oynadı. Bahçeye falan da çıktınız değil mi?
Aşkım.
Burada çamaşır falan asılıyor şimdi.
Evet.
Şimdilik şöyle ortaya sereyim, oldu şey olsun.
Ya nereye serersen ser ama yani ser.
Açılsın böyle. Değil mi? Açılsın.
Ama yastıkları falan çıkartabilirsin balkona çünkü yarın yağmur yağmayacak.
Emin misin?
Eminim.
Hayır Burcu'sun. <laughs> Ya ama bu weiß nicht ya.
<laughs>
Hiç olmadı. Çok da sert.
Hmm, hmm. Dişlerini fırçalamaya gider misin? Hemen. Ne diyorsun?
Test ettik biraz diyorum, sakın sakın sakın. Güzel ama değil mi? Çok yumuşak da ama bak ben dedim ya, öbür halı çok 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 devasa büyük bir şey olurdu yani.
Güzel oldu, evet. Evet, doğru.
Sen bana inan.
İnanıyorum.
Ben dersem bir şey.
Evet, işte şu halıdan bahsetmiştim. Şu gri halıdan. Siyah gibi duran gri halıdan.
Ne? Neyi bahsettin?
İşte bunu değiştirecektik ya.
Ya şey yapacaktık hafta.
Ama kalmamış.
Hafta yapacaktık.
Dün burası felaket. Fırtına vardı.
Dolu dolu kötü.
Dolu fırtınası vardı. Instagram'dan takip edenler görmüştür. Ikea'dan şunları yeni almıştım ya, böyle oldu şimdi masa. Böyle daha çok hoşuma gidiyor ya. O siyahlar içime sinmedi.
Nasıl
Ha?
Tuhaf durmuş ya.
Tuhaf mı? Sensin tuhaf.
Ne?
Şunu da koyar mısın makine?
Tuhaf mı? Was sagst du da?
Ha?
Tuhaf mı? Was sagst du da? Öyle bir dedim.
Hayır dedim ki. Sensin tuhaf dedim.
Hı hı.
Doch.
Yemin et.
<laughs> Vallahi. Halı da böyle oldu televizyonun önüne. Bir ortalamasına da koyabiliriz aslında. Şöyle. Böyle nasıl? Hı? Yeni bir günden selam. Ben bugün aslında erkenden vlog çekmeye başlayabilirdim. Çünkü ben sabah kahvaltı yapmaya gittim. Ee, bir arkadaşım var, biraz uzakta yaşıyor. Bu hafta sonu e, annesinin yanına gelmiş yakınlara. Onunla buluştuk. Kahvaltı yaptık. Ama işte uzun zaman görmeyince insan öyle kamera falan çıkarmak istemiyor açıkçası. Muhabbet. Ve şimdi birazdan yine çıkacağım. O yüzden şimdi hemen yemek yapıyorum. Saat daha dört bile değil bu arada. Ha, dörde beş varmış.
Şöyle bir karışım var. Bu tavuk kıyması. Tavuk kıymasından köfte yapıyorum. Yanına pilav, çocuklara biraz da patates koydum fırına. Köfteleri elimde yoğurabilmek için önceden eti biraz buzluğa atmam gerekiyordu. Öyle şeyler yapmaya şu an vaktim olmadığı için e, böyle şey yapıyormuş gibi, mücver yapıyormuş gibi kaşıkla koyuyorum. Böyle bir hali var. Burada da pilavım pişiyor. Fırına da dediğim gibi patates attım. Şimdi hep birlikte ailecek yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra zaten çıkacağım. Evet, ben bindim arabaya. Gidiyorum. Kız kıza bir akşama merhaba demeye gidiyorum. Çoktan beri yapmamıştım, kesin iyi gelecek. Çoğu zaman aslında neredeyse her hafta sonu yapabilirim istesem ama üşengeçlik ağır basıyor. İşte çocuklar uyuduktan sonra koltukta keyif yapmak falan artık bu yaşta daha hoş geliyor insana. Ama yapmayın. Arada sırada çıkın.
Say you love me, say it like you mean it.
Ben de bundan sonra daha sık yapacağım. Bakalım.
'Cause lately I've been wondering if we should be together. Tell me how you feel, it's now or never, now or never. But you're yelling at me for something I didn't even do, making it so hard for me, yeah, I think I need a vacation. 'Cause all we ever do now is complaining, and I've been getting tired of it lately. Oh, feels like we're battling. Maybe it's better if we're on our own.
Biz çarşıya geldik. Burada em, Luna Park gibi bir şey yapmışlar buraya. Ama gördüğünüz gibi korona yok. Büyük şehir. <laughs> Tıklım tıklım.
What I'm supposed to do with all these feelings. Wanna take it back when it was you and me in the sheets. I don't want.
Evet, ben eve geldim. Mayıştım.
Sen hala inanmıyorsun bana. Ben sana bir şey dersim öyle bir şey var yani. Merhaba. Burcu hiç benim lafımı dinlemiyor. Bir de benden iddiaya giriyor.
Evet, ben iddialaşmasını severim. O yüzden bir gün telif yiyeceğim. Onu kim koymuş?
Ha, gördüm onu. Ama arabayı ok- o kullanmıyordu. Evet, her neyse bugün yorucu bir gündü. Çok erken başladı. Çok geç bitti. <laughs> Yatalım. Yarın ım, çocukları gezdirmeye gidiyoruz. Artık yarın görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.